Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta arkadaşlar kaptan ay, özür dilerim arkadaşlar. Karanlık taraf Carl'ı alacağım arkadaşlar. 10.000 yıldız puanı değerinde. Ve arkadaşlar şimdi arkadaşlar 10.000 yıldız puanı değerinde olan karanlık taraf Carl'ı alıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar çok güzel bir kostüm. Kaptan Carl diye bir kostüm var arkadaşlar. Ona çok benziyor. Şimdi arkadaşlar onu hemen deneyelim. Nerede bu Carl arkadaşlar? Evet. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir kostüm. Şimdi arkadaşlar tek hesaplaşma modunda hemen girelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bildirim zilini de açmayı unutmayın. Arkadaşlar evet gelmedi yanımıza. Arkadaşlar atışları bir kanca atıyor arkadaşlar. Yanlış görmüyorsam. Evet. Kanca atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar iki yükümüz oldu bile. Şöyle hemen şu duvardan sektirerek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kaptan Carl gerçekten çok güzel. Şimdi arkadaşlar ultiyi doldurup ulti de göstermek istiyorum. Ondan sonra kaybetme animasyonu da gösteririm. Şimdi arkadaşlar şu burada acaba biri var mı? Ay Dynamike. Hata yaptın kardeşim. Evet arkadaşlar bizi öldürüyordu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir iki tane vurup ulti doldurmam lazım. Hayır arkadaşlar ya. Aa, evet arkadaşlar öldürdüm. Arkadaşlar çok iyi şans eseri hemen öldürdük. Şimdi arkadaşlar birisi gelsin hemen ultiyi basacağım ve arkadaşlar ulti göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar son 5 kişi kaldı. İyi artıdayız arkadaşlar. Birisi gelir gelmez hemen arkadaşlar ultiyi atacağım. Ulti gösteririm arkadaşlar. Şöyle hemen ultiyi basalım. Arkadaşlar yanlış görmüyorsam kancayı sallıyor arkadaşlar ve öldük. Bir şey olmaz arkadaşlar. Dördüncü olduk. Hemen arkadaşlar çıkışımızı yapalım. Arkadaşlar yeni animasyonu normal böyle gelirken nasıl yapıyorsa aynısı. Arkadaşlar devamı basalım. Hemen geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir maç daha yapacağım. Ama önce bir çıkalım arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Görünüşte şeyi de arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bir dostluk maçı açalım ve size kaybetme animasyonunu göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen gidelim, birisini ölelim.
Merak ediyorum arkadaşlar. Nasıl? Şöyle bir aksesuarını da atalım. Aksesuarını arkadaşlar yine aynı. Hadi öldür beni. Arkadaşlar ben onu öldürecektim ya. Evet, şimdi arkadaşlar yenilme animasyonunu görüyoruz. Batıyor arkadaşlar. Kaptan Carl'ın arkadaşlar aynısı ya. Yenme yenilme animasyonu arkadaşlar. Ben arkadaşlar bir hemen bir maçta atmadan önce arkadaşlar bir bakalım şey var mı arkadaşlar? Kaptan Carl yokmuş arkadaşlar. Şey arkadaşlar, Kaptan Carl'la aynı arkadaşlar neredeyse. Sadece bir görünüşleri farklı. Kaptan Carl'la aynı. Böyle korsan bir yenilme animasyonları aynı arkadaşlar. Ve arkadaşlar hemen bir maç daha girelim. Ama arkadaşlar kostüm gerçekten çok güzel. Ve arkadaşlar biliyorsunuz bilmiyorum. Kaptan Carl diye bir kostüm var aynısı. O 150 taş değerinde arkadaşlar. Bu arkadaşlar 10.000 yıldız puanı. Yani arkadaşlar, hayır arkadaşlar öleceğim. Hayır arkadaşlar öldük ya. Evet arkadaşlar öldük. Hemen arkadaşlar bir maç daha gireceğim. Arkadaşlar Kaptan Carl'dan aynı arkadaşlar ama güzel bir kostüm. Bu da güzel. 10.000 yıldız puanı değer arkadaşlar. Eğer 10.000 yıldız puanınız varsa arkadaşlar hemen alın bence. Tabii başka bir şey biriktirmiyorsanız. Hemen arkadaşlar alın. Güzel bir kostüm. Arkadaşlar şöyle hemen yükleri almam lazım. Arkadaşlar Dynamike geliyor. Şu yükleri hemen alalım. Dynamike'a gidelim. Bunu öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama yok arkadaşlar ölmez ya o. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bayağı bir kaçarak oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle birazcık vuralım. Ve arkadaşlar öldürdüm Dynamike'ı. Son 3 kişi kaldı. Evet arkadaşlar bir ara bir internet kastı arkadaşlar. Arkadaşlar orada Rosa var. Gitmeyeceğim. Oraya yoksa anında öldürür beni. Arkadaşlar hemen ultiyi basıp kaçmam lazım. Tamam. Arkadaşlar kaçtık. Şu enerjiyi de alalım. Arkadaşlar ben canım çok az ama şunu biraz vurmam lazım. Yok vuramadık arkadaşlar hiç. Evet arkadaşlar burada şey vardı. Hayır ya. Neden ben arkadaşlar içine girdim onun ya? Bir şey olmaz arkadaşlar. Artı aldık arkadaşlar sonuçta. Evet. Evet arkadaşlar bu videoda böyleydi. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirim zilini de açmayı da unutmayın arkadaşlar.